İnternet yıllardır hayatımızda. İnsanlar bunu iyiye de kullanıyor, kötüye de kullanıyor. İyiye kullananlarda sorun yok ama konu kötüye kullananlara gelince internet tehlikeli gibi görünmeye başlıyor. Ki zaten öyle. İnternet sadece bugün için değil, internet yıllardır tehlikeli. Zaten en baştan insanların bunu kötüye kullanacağı çok belliydi. Biz de bugün internette nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nereye şifre verip vermemeniz hakkında konuşacağız. Başlamadan önce aşağıdan bir videoyu beğenip bir de kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlara en sevdiği yemeği yazanlara kalp bırakacağım. Ayrıca H P puanınız varsa da videomda kullanırken yüksekte duralım çünkü bu bilgilere herkesin ihtiyacı olabilir. Eğer ki videoyu beğenip kanala abone olup H P de gönderdiysen hadi o zaman videomuza geçelim. Birinci, korsan oyunlar. Şimdi düşün, bir oyunu ya da programı indirmek istiyorsun ama paralı. Sen de Google'a yazıyorsun korsan indir. Buraya kadar herkes aynı şeyi yaptı. Ama olay aslında senin onu indirmenle başlıyor. Google'da en üstte çıkan sitelerin çoğu güvenli değil. Sitelerin çoğu reklam sayesinde en üste çıkıyor. Hatta çoğu özellikle korsan oyun arayanları hedefliyor. Yani sen aslında oyunu veya programı değil, bilgisayarın içine girecek şeyi indiriyorsun. İndir tuşuna bastığın zaman oyunların çoğu inmiyor veya başka bir dosya iniyor. Genellikle setup, installer, launcher gibi şeyler. Sen bunları kurarken fark etmeden arka planda zararlı başka yazılımlar yükleniyor. Neden bunları hemen fark etmiyorsun? Çünkü bunlar bilerek sessiz çalışıyor. İlk gün bir şey olmaz. Oyun açılır, tamam dersin. Ama sonra bilgisayarın yavaşlar, tarayıcın kendi kendine sekmeler açar ve saçma reklamlar çıkar. İnsanlar genellikle bunun virüsle değil bilgisayarın eskimesiyle alakalı olduğunu söylüyor. Ancak mobilde, yani telefon sürümünde daha tehlikeli. A P K dosyası indirdiğinde oyunlar senden izinler ister. Çoğu kişi de bakmadan bunu kabul eder. Ama o verdiğin izinlerle telefondaki bilgilerine, hesaplarına, hatta mesajlarına bile erişebilirler. O yüzden genellikle mobil A P K'lar biraz daha tehlikelidir. Kısaca oyunu bedava oynayayım derken fark etmeden bilgisayarına veya telefonuna başka şeyler kuruyorsun. Her korsan virüsü değildir ama çoğunda virüs olur. İkinci, sosyal medya hesabı kurtarma bağlantıları. Şimdi diyelim ki Instagram hesabına veya Facebook hesabına giremiyorsun. Şifre yanlış diyor, kod gelmiyor ya da birisi hesabı ele geçirmiş. İşte o an panik yapmaya başlıyorsun. İlk yapılan şey genelde Google'a şunu yazmak: Instagram hesap kurtarma. İşte burası en tehlikeli yer. Google'da karşına çıkan sitelerin çoğu Instagram'la alakalı değil, sadece ismi öyle. Tasarım aynı Instagram'a benzer, logolar aynı, renkler aynı, güven veriyor gibi durur. Ama bu sitelerin Instagram'la hiçbir bağlantısı yok, özellikle en altta çıkanlar. Sahte olan kurtarma sitesi senden ne ister? Kullanıcı adı, şifre, bazen e-mail, bazen de doğrulama kodu. Sen de hesabımı geri alacağım diye girersin ama o an hesabını geri alamıyorsun. Direkt teslim oluyorsun. Ve olay burada da bitmiyor. Şifreyi girer girmez site bunu karşı tarafa gönderiyor. Eğer ki iki adımlı doğrulaman yoksa hesabın saniyeler içinde gider. Çoğu kişi şifreyi değiştiririm, sorun çözülür diye düşünüyor ama buna geç kalınmıştır. Çünkü karşı taraf hesabı aldığı an maili değiştirir, telefonu kaldırır, güvenlik ayarlarını kapatır. Sonra Instagram'a yazsan bile hesabını almak imkansız hale gelir. Bu siteler neden özellikle böyle çalışıyor diyorsan, çünkü panik anında mantık tamamen devreden çıkıyor. İnsanlar linke bakmaz, site adını okumaz, sadece hızlıca çözüm ister. Kısaca özetleyecek olursak Instagram hesabı kurtarma diye çıkan sitelerin çoğu tuzaktır. Hesabını geri almaya çalışırken hesabını tamamen kaybedebilirsin. Tek güvenli yol ise Instagram uygulamasının içindeki resmi destek yeridir.
Üçüncü, bedava V P N gibi sahte kandırmacalar. Bedava V P N'leri genelde çok kişi indirir çünkü bildiğim kadarıyla V P N'ler pahalı. Bu yüzden de insanlar para vermeyip bedava indirmenin yolunu bulmaya çalışıyorlar. Baştan söyleyeyim, bedava V P N diye bir şey yok. Var diyen de yalan söylüyordur. Kesinlikle virüslüdür. Neyse, peki olay nasıl başlıyor? Google'a yazıyorsun bedava V P N indir. Çıkan uygulamalar paralı V P N'lerin kopyası gibi duruyor. Logoları aynı, isimleri de benziyor. İnsanlar da güveniyor. İndirdiğin şey beni koruyacak zannediyorsun ama olan şey ise bedava V P N'ler seni korumuyor, seni kullanıyor. Çünkü V P N dediğin şey internette yaptığın her şeyi görüyor. Girdiğin siteler, yazdığın şeyler, bağlandığın internet ağları ve sen bu bilgileri daha kim olduğunu bilmediğin korsan bir dosyaya veriyorsun. V P N'leri kurarken sisteme erişme izni isterler. Çoğu kişi de hemen onaylar. Ama verdiğin o izinle tüm arattıkların, kullandığın uygulamalar, konumların kayıt altına alınıyor. Neden özellikle bedava V P N'ler? Çünkü bedava yazınca insanlar onu güvenli bir şey zannediyor. Halbuki o dosyanın tek amacı senin verilerini toplamak. Bunu yaptıkları zaman da artık seninle bir işleri kalmıyor zaten. Dördüncü, Google'daki sahte müşteri hizmetleri numarası. Bakın şimdi bir sorun yaşıyorsunuz, kargonuz gelmemiş, banka uygulamanız açılmıyor ya da bir yere giremiyorsunuz. İlk yapılan şey genelde Google'a müşteri hizmetleri numarası yazmak. Yazdıktan sonra Google'da en üstte çıkan numarayı görüyorsun. Gerçek gibi duruyor. Hatta isminin yanında firma adı bile yazıyor. Ama o numara gerçek olmayabilir. Bazı insanlar sahte numaraları reklam vererek en üste çıkarıyor. Sen de fark etmeden onları arıyorsun. Telefonda konuşan kişi gayet ciddi konuşuyor. Yardım edelim diyor, bilgilerinizi doğrulayalım diyor. Sonra kart bilgisi istiyor, kimlik bilgisi istiyor, telefona gelen kodu istiyor. İşte bu noktada çok riskli. Gerçekten müşteri hizmetleri senden şifre, kart numarası ya da gelen kodu istemez. Onlar genellikle bunları gizli tutmanız gerektiğini söyler. Sahte olanlar da seni acele ettirir. Şimdi yapmazsak işlem iptal olur, hesabın kapanır. Sen de panik yapıp düşünmeden söylersin. Sonra da bilgiyi verdiğiniz anda iş işten geçer, paran gider, hesabın gider. Sonra fark edersin ki en büyük hatayı yapmışsın. Ve aklınızda kalsın, Google'dan numara ararken en üstte çıkanlar her zaman doğru değildir. En güvenlisi firmanın kendi uygulaması ya da resmi sitesidir. Beşinci, hileli oyun indirme siteleri. Baştan bir uyarayım, oyun indirme sitelerinin çoğu hileyi vermez, virüs verir. Olay ilk nasıl başlıyor? Roblox, Minecraft, Brawl Stars fark etmez. Google'a yazıyorsun ki hileli oyun indir. Çıkan siteler nasıl? Çok yorum var, çok video var, çalışıyor yazıyorlar ama bunların çoğu sahte. O yorumlar ve videolar gerçek değil, botlar tarafından yapılıyor. Senin indirdiğin şey hile değil, içinde başka şeyler var. Özellikle şunlar oluyor. Bilgisayarda hesabınız ve bilgileriniz çalınır, tarayıcınıza eklenti kurulur. Telefonda ise izinsiz izinler istenir, arka planda çalışan virüs gibi şeyler eklenir. Hile çalışsa bile virüs varsa bedeli ağır olur. Neden bu kadar çok tuzak var diyorsanız, çünkü hileyi arayan kişi zaten kuralları umursamıyor. Dolandırıcılar da bunu biliyor. Bunun en kötü tarafı oyun hesabı da gider. Çoğunlukla hile kullanmak ban sebebi. Ve size bir uyarı, hileli oyun indirmek için girilen site hesabı ve telefonu da kaybettirir. Hileli oyun aramak yerine oyunu olduğu gibi oynayın. En azından hesabınız ve cihazınız sağlam kalır. Altıncı. Ücretsiz takipçi ve beğeni siteleri. Çoğu kişi genelde bunları hesaplarına bot basmak için kullanıyor. Baştan söyleyeyim, bedava takipçi veren bir site yok, olsa da ban riski oluşturur. Yani siz o bot bastığınız hesabı içerik üretmek için kullanacaksanız bot bastığınız için videolarınız asla keşfete düşmeyecek. Çünkü anlıyor platform sizin neler yaptığınızı. O takipçilerin gerçek olmadığını biliyor. O yüzden de hile yapmamanız için sizin videolarınızı asla kimseye izletmiyor.
Neyse, olay şöyle başlıyor. Instagram, TikTok gibi yerlerde herkes takipçi istiyor. Google'a yazıyorlar bedava takipçi, bedava beğeni. Karşılarına çıkan siteler genelde kullanıcı adını girmelerini söyler ama sonra şifre ister ya da başka bir siteye yollar. Sorun ne diyorsan mesela güvenli bir yer değilse şifreye girdiysen hesap artık senin değil. Botlar hesaba bağlandıysa hesap artık şüpheliye düşüyor. Hesap kapanabiliyor, erişimi kısıtlanabiliyor ve geri almak zorlaşıyor. Aslında bedava sandığın şey pahalıya patlar. Herkes bu tuzağa düşüyor çünkü kullanıcı adını gir diyerek güven kazanmaya çalışıyorlar. Ama Instagram veya TikTok böyle bir hizmet vermez. Aklınızda kalacak bir şeyse bedava takipçi hesabın kapanması bedeliyle ödenir. Takipçi siteyle değil içerikle gelir. Başka yolu yok. Ve son olarak yedinci kaldırılmış oyunları korsan bir şekilde indirmek. Baştan söyleyecek olursak bir oyun mağazadayken kaldırıldıysa bir sebebi vardır. Canlar öyle istedi değildir. Oyunlar neden kaldırılır? Genelde sebepleri şunlardır. Fazla şiddet, çocuklara uygun olmayan içerik, bazıları da tutmadığı için. Özellikle oyunun çocuk kitlesi varsa bu iş daha da kolay olur. En çok yapılan hata oyun kaldırılınca Google'a yazmak. Mesela Roblox A P K indir. Oyun resmi bir şekilde kalktıysa A P K'sı daha tehlikelidir. Neden diyecek olursanız her zamanki dediğim gibi A P K oyunlar artık denetlenmiyor. Birisi kaldırılmış oyunun A P K'sını yaptıysa oyun artık neredeyse ona aittir. Ama eskiden oynuyorduk şimdi yok diyorsanız eskiden oyun orijinal mağazasındaydı, kontrollüydü. Kaldırıldıktan sonraki oyun aynı oyun değildir. Yani sonuç ise oyunu geri yükledim sanarsın ama hem telefonun hem de hesap bilgilerin tehlikeye girer. Akılda kalacak bir cümle ise oyun artık mağazadan kalktıysa A P K'sı iki kat tehlikelidir. Kaldırılan oyunların peşine düşmek yerine benzer oyunlara bakın veya güvenli mi değil mi diye başka cihazdan kontrol edin. Eğer ki güvenli değilse telefonuna yükleme. Evet, videonun sonuna geldik. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki hoşunuza gittiyse videonun başında da söylediğim gibi abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yine başında söylediğim gibi hype'yi göndermeyi unutmayın ki video başkalarına da düşsün. Eğer ki bu dediklerimi yaptıysanız o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.